Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan PUBG Mobile'deyiz. Dün 20 leş aldıydık. Bakalım bugün ne kadar alacağız. Direkt Pochinki'ye atlayacağız. School yapacağız. Ve sonucunda oyunu kazanacağız. Bekleyelim, uçak yaklaşsın Pochinki sahalarına. Sonra atlayalım. Öldürecek insanlarımızı öldürelim. Rakiplerimizi eleyelim. Ondan sonra birinci olalım. Şöyle atlayalım. Şimdi inanılmaz bana adam gibi silah lazım ve inanılmaz başka oyuncuların da olması lazım. Ne kadar kaldı? Az kaldı. Şu tarafta inelim. Evet, daha kimseyi görmedik. Daha kimse yok. Şu karşı eve gidelim. Oradan lootlayayım. Oo, bak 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 bak, insanlar geldi. Kim kimi alıyor? Çık şuraya. Ay nerede? Ay nerede? Ustam. Ustam orada. Aldık, tamam, iyi. Sıkıntı yok şu anda. Bak karşıda gidiyor. Karşıda gidiyor. Şunu al. Şunu al. Şunu da değiştir. Değiş. Sen şöyle yap. Sen şuraya geç. Şimdilik. Bir dakika. Şarjörü bir yenile. Şuradan bir gidelim. Adam şu taraftan geldi. O nerede? Kapıyı açmış mı açmamış. Karşıda, karşıda. Bırak. Bırak.
Tamam, aldık bunu. Bak karşıda da var. Bekle bekle bekle. Geleceğim geleceğim. Al şunu. Of. Bırak. Pompalı kafasını indirelim şunu da. Tutan bot. Ne var sende? Bir can basam. Hani oğlum daha 3 kişi indirdim. Yok mu başka kimse? Şarjörü değiştir. Şuraya bir daha bakalım. Ha, tamam. Atla içeri. Arbelet var. Kask var. Enerji şeyin iç. Bir dakika, orada birisi var. Ya şu tarafta. Adam o tarafta da bekle. Bekle, canı fullememiz lazım. Öncelikle. Tamam, burada bir şey yok. Burada Uzi var. Bekle. Hayır salak. Heh. Sıkı bir tekle. Şuradan bir atla. Burası boş. Adam şu tarafta mıydı? Tamam, sen bana onu ver. Bekle. At şunu. Adam orada. Bekle. Bir canı fulle, şunu at. Şunu at. Yaparsan şunu at. Elmayı at. Al bunu. Hadi gidelim. Buradan ya sağda ya şu evde ya da şuradaki evde. Kaç liramız var? 7. Bir ses verem. Geç oğlum bak. Dürbün yok mu? Bak bunu yine almış. Bekle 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 bekle. Yanlış. Önce şu sandığa bakalım. Dürbün yok.
Niye Wi-Fi uyarısı verdi şimdi bana? Sen dedim yok. Otomatik sunucu bekle. Çantada yer yok diyor. Bir dakika. Atacak bir şeyimiz de yok. Bir şunu yudumla. Şunu at. Tamam. Ya başka adam yok mu? Bir dakika, sen tek değil miydin? Tamam. Burada para yok. Şu eve girelim. Al şunu. Ben dedim, ben bir sıkıntı var internette bir. Bak. Tamam, girmeyeceğim. Gitmeyeceğim bu eve. İnternette bir sıkıntı var. Uçak şöyle gelmiş. Atmamış. Nasıl gidiyorsun? Bakayım bir. Şöyle gidiyor. Biz de gidelim. Enerjiyi fullleyeyim. Şu bakalım. Ya illaki açık, illaki. Al şunu yürü. Bu çok sağa doğru çekiyor. Bak atmış. Dur dur dur. Oğlum bir sakin sakin sakin. Doğru taraftan gidelim de sonra çukura... Hay senin gibi motorun ben. Çukurumu karışmıyor. Bu aa bekle, arkamdan araba geliyor. Bir dakika dur dur. Dur. Bekle.
Araba için çok teşekkür ederim. Ne var sende? 3x var. M16 var. Değişir. Bekle, 3x'i şöyle alalım. Şu tek. Hadi yürü. Oğlum insene. İyi iyi. Hiç olmazsa düzeldi. Neyse, önemli olan drop'un biz gidene kadar kimsenin almaması. Da işte o çok zor. Ta haritanın sonuna atmış. Sukul arkada kaldı. Bekle. Motor lan o. Burada kimse yok mu? Belki alan almamıştır. Güzel güzel. Evet. Geldik drop'un yanına bakalım. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oo, AVM var. Bekle. Şunu at. Al, hayır hayır, hepsini almadım. Bekle. 28 at. 2 kurşun. Şunu at. Tamam, aldım. Nerede bu bot? Al, ne var senin? 4x var, bekle. Şunu at. 4x ver bana. Başka var mı 4x falan filan? Var mı başka? Silah attım. Hayır, bunu istemiyorum ben. At şunu. Nerede o? Ver bana şunu. Bekle. Bekle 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 bekle. Oo. Vuracağım mı? Bak.
Bekle şimdi dur. Al şunu. Karşıdaydı adam. Canımızı fullleyem. İç şunu iç. Hatta onu içme şu. İğneyi vur. Bakalım. Bir dakika bunu şunu at. 4x var bana, tamam. Bekle bizde enima var, tamam. Enima'yı attık. Şunu at. Tamam. Hadi gidelim. Peki bizi karşıdan sıkan bir tane adam vardı. Bu o muydu ki? <coughs> Burada başka birileri kaldı mı? Uçak gidiyor. Uçak attı, güzel. Rotamız uçak. Biraz sorun çıkabilir. Çıkma ihtimali de var. Sıkıntı yok. Tam nereye attı?
Tam karşı alana atmış. Şimdi bu arabanın bizi götürmesi lazım. Buggy var, olmaz. Şu an hiç olmazsa bunun menzili full. Şu tarafa mı attıydı? Düşmemiş. Şu tepeye çıkalım, tepeden bakalım. Dumandan belli olur. Bak şimdi bu tarafta yok. Bakayım. Bekle, araba gidiyor. Sen kimsin ya? Şimdi bu adam buraya geldiyse şuraya atma ihtimali atmış. Bak burada yok. Tamam, şu tarafa gidelim. Haritadan da bakalım. Yok, drop yok. Drop da yok, kimse de yok. Şu köprüden gelme ihtimalleri. Bakacağız, bakacağız.
Arkadan gelen yoksa sorun yok. Tamam. Şuraya drop attı. Onu tutamış değilse. Arabanın üstünü kapatak. Sonra bir kurşun murşun seker. Bak şuraya attı. Famas. Hacım bak sen git. Sen ben seni kullanayım. Ben en son şırıngayı alacaktım. Boş ver. Şimdi ha, tamam. Hani oğlum kimse gelmiyor lan. Hay seni almayacağım. Sen de git. Gidem. Kimse gelmiyor. Abi sen niye benim bastığıma gitmezsin ki? Aa, drop oraya mı atmış? Bir dakika, yanlış mı gördüm? Evet, yanlış gördüm. Burada adamlar birbirine biçmiş. Adamlar... Hacım 2 dakika bekleyin, ben geliyorum. Ben karşıdayım.
Bu da gitti. E Ustam şurayı kafa atmış. Bekle. Bekle. Nerede? Bekle bekle bekle. Oğlum. Ya bak. Şurada mı? Şu tepeye çıkam. Bir kişi kaldı. Ya o yerde bir yerde saklanıyor galiba. Ben şu şeyi duruma bakacağım. Gafil avlandık. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarzda içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.